Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kış için olmazsa olmazımız karışık turşumuzu yapacağız. Hemen yapım aşamasına geçelim. Malzemelerim hepsini hazırladım arkadaşlar. Büyük bir legen alarak hepsini, malzemelerini karıştıralım büyük bir legende. Biberlerimi hepsini bıçak yardımıyla deldim arkadaşlar. Acurlarımı döküyorum. Lahanamı döküyorum. Acurlarımı daha önce zamanında tutmuştum arkadaşlar. Şimdi de bu güzel bir şekilde kullanıyoruz. Güzelce yıkayıp bu şekilde karıştırarak kullanıyoruz. Çok da güzel oluyor. Acurumuzu daha sevdiğimiz için daha fazla kullanıyoruz. İstediğiniz malzemeyi ekleyip ya da azaltabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Güzelce karıştırıp kalan lahanalarımızı da ilave ediyorum. Hemen bidonlarımı doldurmaya başlıyorum. Eşit bir şekilde güzelce yerleştiriyorum. Eğer videomu izliyorsan lütfen beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bidonumu yarılayıp arasına yarıladıktan sonra tam arasına da bir avuç da sarımsağımı bu şekilde doğradım. Küçük küçük sarımsaklarımı katıyorum. Hemen üzerini doldurup diğer bidonumu da doldurup tam 2 bidon çıktı arkadaşlar malzememden. 5-10 kiloluk 5'er litrelik bidonlarımız. Suyunu yapmaya başlıyorum. Kullandığım kap 5 litrelik bir kap arkadaşlar. Şu an 2,5 litrelik bir su var içinde. 4 yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Her bir bidona 2 yemek kaşığı düşüyor. Tepeleme iyice. Her bir bidona da 1,5 yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum. Bu şekilde her bir bidon için yarım yarım kaşık, bir yemek kaşık oluyor arkadaşlar. Tarifi yazılı olarak da vereceğim. 3 su bardağı da üzüm sirkesi kullanıyorum. Her yine bir bidon için 1,5 su bardağı oluyor arkadaşlar. Eğer bir 5 kiloluk bir bidon için yapmak istiyorsanız detaylı ölçüsünü veriyorum. Her bir bidon için 1,5 su bardağı sirke oluyor şu anda.
Ve ben bu turşular için bunu kullanıyorum arkadaşlar. 10 litrelik için küçük bir şişe. Turşularımızın erimemesini sağlıyor. Turşucularda turşu malzemeleri aldığımız yerde bulabilirsiniz. Malzememizin yumuşamamasını sağlıyor. Çok güzel, her zaman kullanıyorum. Ve hemen suyumuzu ilave ediyorum. Tam ölçü arkadaşlar. Hiç fazla kalmıyor. Göreceksiniz şimdi. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi birebir suyumuz yetti. Üzerini lahanamızın üst kabuklarından, sert kabuklarını üstüne kapak olarak kullanıyoruz. Bastırarak malzememizin yukarı çıkmamasını sağlıyoruz bu şekilde. Güzelce bastırıyoruz ki malzemelerimiz suyun üzerine çıkmasın arkadaşlar ve ağzını güzelce kapatıyoruz. Turşularımız hazır. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.